Tülay, gelelim ziyaretimin sebebine.
Bitir kahveni canım. Öyle konuşuruz.
Yok yok, gelelim ziyaretin sebebine Tülay. Allah aşkına ya. Arkadaşlardan rica ettim üstüme bir şeyler giyeyim abicim dedim. Olmaz dediler. Kaptılar buraya getirdiler ya. Bir de bu arkadaşlar kim? Ayrıca bunlar niye şurada değil de burada oturuyorlar?
Emniyet Muratçım, emniyet. Faruk, Ahmet. Şirketimiz çok şey borçludur onlara. Teşekkürler arkadaşlar. Siz çıkabilirsiniz. Bana canım, bana ver.
En meşhur, en sevilen Antakya yemeklerinden enfes...
Aa, başlamış bile.
Peki neden bu meslek?
Ben çocukken babam hiç bana oyuncak araba almadı. Oyuncak araba zaten nedir ki? Zaten
Ama Murat, siz değilsiniz bunlar. Başkaları sunuyor meslek hikayelerini.
Biz değiliz. Evet.
Bu meslekte olmamış olsaydınız hangi mesleği yapardınız beyefendi?
Mesela kamyon şoförlüğü yapardım.
Aa, Murat, bak bak. Sana uzun bir yol çıkmış. Falında uzun ince bir yol var. Hatta bak, Tokat burası.
İyi kazandırıyor mu peki bu meslek size?
İyi, bana göre, kendime göre iyi kazandırıyor.
Sen 3 vakte kadar köyüne geri dönüyorsun Murat, temelli.
Tülay, bizi birkaç gün önce...
Aa, dur dur. Bak bak, burada uzunca bir kadın var. Şöyle güzelce. Sana yardım etmek istiyor bu kadın. Böyle elinden tutup yol göstermek istiyor. Bu kadının sözünü dinlersen Murat, bayramdan bayrama Tokat'a ananın babanın elini öpmeye gidersin. Yoksa oraya yerleşip ayvaz suyu işine gireceksin.
Tülay, bizi işten çıkarttılar. 5 kişiydiler.
Biliyorum Murat, kovulmuşsunuz. Peki bunu bana ne zaman söylemeyi düşünüyordun ha canım?
Söyleyecektim de yani ona biz şey demeyelim, kovulmak demeyelim. Daha işten çıkarttılar.
Yarın yapımcıyla görüşeceğiz. Saat 8'de.
Eşek sütü işine mi girsem ben ya? Bak Avrupa'da sütün litresi 50 euro. Amerika'da peynirinin kilosu 1000 dolar. Eşeğin sana günlük maliyetine kadar 2 lira. 30 tane dişi eşek, 2 tane damızlık, 8 tane sıpa. Olay bu.
Gelmeden önce üzerine çeki düzen ver. Böyle çıkmayacaksın değil mi adamın karşısına?
Tamam Tülay.
Harikayım Aşkın Hanım. Bombe gibiyim. Siz nasılsınız inşallah?
İyi olmaya çalışıyorum.
Ben de çok iyiyim. Zımba gibiyim maşallah. <laughs>
Yapımcı gelmeyecek mi? Bu aralar çok yoğun, katılamayacak.
Zor tabii o kadar alacaklıdan kaçmak. Murat Bey iyi bilir.
Mirkelam gibi bir gecede şöhret oldum ama işte nankör meslek. Şöhreti de kaldıramadım. Hakkınızı helal edin. Benim yüzümden işinizden oldunuz.
Abicim sen sıkma bu kadar kendini, hallolur ya.
Peki meslek hikayelerinin efsanevi ilk bölümünü izlediniz mi Ahmet Kural?
Yo, dün müydü o? Farkında değilim Murat Cemcir.
10 yıl sonra ya bir Bayhan vardı, Semra Hanım vardı, Caner vardı. Bir de Sadi Celil Cengiz diye biri vardı. Ne yapıyordur bunlar acaba şimdi diyecekler muhabbet bittiğinde.
Kaçıncı oldu peki program? Ben bakamadım reyting sıralamasına Ahmet Kural.
Konuyu değiştirmesek.
Hakikaten kaçıncı oldu ya Murat Bey? Bak şimdi merak ettim ben ha. Aşkın Hanım siz biliyor musunuz?
20. olduk.
Oha, iyiymiş Ahmet Kural.
<laughs> Yuh, süpermiş Murat Cemcir.
Biz de çok memnunuz. Güzel övgüler alıyoruz. Haftaya daha da yükseleceğinden eminiz. İlk bölümün günahı olmaz.
Of, of.
Sadi abi, şimdi işten çıktınız diye öyle kapıların kapandığını falan düşünme sakın.
Sağ olasın Vedat, bir tanesin.
Hah, yani bizim yapım olarak Zehra'ya her zaman kapımız açık abi.
Vedat Bey şimdi konumuzla ne alakası var bunun? Vedat kardeşim, Vedat Bey kardeşim.
Hayır, ben bilinsin diye söylüyorum Ahmet Bey abicim. Nasıl abi Zehra? Neler yapıyor ya?
Ne bileyim ben ya, öğrenci işte. Ders çalışıyor, okula gidiyor falan.
Tabii Sultan II. Murat'ın eşleri de vardı. Balkan ülkelerinden ve çeşitli beyliklerden. Kızım uyuyor mu o? Böyle horlama olmaz. Bilerek yapıyordur. Adı ne bunun?
Zehra hocam.
Zehra! Kızım beşik mi salladın dün gece?
Yok ya, sabaha kadar televizyon seyrettim.
Niye geliyorsun o zaman okula?
İşte İstanbul'da yaşamak. Üniversite hayatı. İyi kötü bir de diploma var tabii.
Ders dinlemeden nasıl alacaksın o diplomayı? Madem ders dinlemeye ihtiyacım yok diyorsun, say o zaman 2. Murat'ın eşlerini de arkadaşların da öğrensin.
Şimdi Halime Hatun Dulkadiroğulları'ndan, Yeni Hatun Amasyalı Mahmut Bey'den, Huma Hatun Fatih'in annesi oluyor zaten. Hatice Halime Hatun Candaroğulları'ndan, Mara Hatun da Sırbistanlı bir despottan mıydı? Öyle bir şeydi, o kadar.
Evet, devam edelim o zaman.
Sıkıntı yoksa ben de devam ediyorum.
Halime Hatun.
Arkadaşlar bölüyorum ama sözleşmedeki fesih bedeli bölümüne bakarsak eğer 13 bölümün parası ödenir yazıyor. Biz bu miktarı 7 bölüm gibi makul bir miktara çekebileceğimizi umuyoruz.
Sözleşmeyi dikkatli okursanız Aşkın Hanım, taraflar fesih üzerinde anlaştığı takdirde 13 bölümdür yazıyor.
İki sözleşmenin de hak ihlallerine gelirseniz, bakın burada yazıyor. Taraflar anlaşmamasına rağmen iş akdinin işveren tarafından sonlandırılması halinde ödenmesi gereken tazminat miktarı orada yazıyor.
11. sayfa, alt taraflara bakarsanız. Kız uğur böcekli pastalar var. Böyle resmini yolluyorsun, aynısını yapıyorlar. Hem çok da ucuz. Onlardan yaptırsana. Ben kayulu yaptırdım.
Baz alınan gayrimenkul değerine binaen hangi gayrimenkulü baz aldığınızı gerçekten merak ediyorum.
İki sözleşmenin de sondan ikinci sayfasındaki üçüncü belgeye bakarsanız orada adresi göreceksiniz. Ya bizimki kayu mayu bilmez. Şöyle araba şeklinde falan yapmıyorlar mı?
Evet, küçük puntolarla yazılmış.
Evet, o adresteki gayrimenkullerden bahsediyoruz ki değeri 200 bin dolar civarı.
Adam başı 200 bin dolar tazminat istiyoruz. Bu tek taraflı fesih için.
Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır?
Küçük puntoları okuma alışkanlığınızın olmaması ne kadar kötü Aşkın Hanım.
Araba ne hayatım ya. İstersen ev yaptır, bahçesine havuz falan koydur. O derece iyiler işlerinde.
Oğlum ne diyor lan bunlar?
Dolar diyorlar oğlum, 200 bin dolar, havuz diyorlar, ev diyorlar.
Dolar anam yeşil yeşil.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Benim sözleşmemde de var mı bu tazminat maddesi?
Sizinle sözleşme yapmış mıydık Sadi Bey?
Yaptık tabii ya. Ne demek yapmış mıydık ki? Allah'tan her an yanımda taşıyorum da.
Sizin sözleşmenizde böyle bir madde olduğunu düşünmüyorum. Ben biraz müsaadenizi isteyeceğim. Geliyorum.
Ya ablalar şuna bir baksanıza ya. Ha? Bir şey çıkar mı? Bak burada tazminat ahdi falan yazıyor.
İsmini bile yanlış yazmışlar ya.
Bu sözleşme geçerli değil. Tarih bile yazmıyor.